yedinci Bölüm. Uçurumun kıyısında yaşamak. İntihar düşüncesini taşıyan kişi bu konuda konuşmayı kesin olarak reddedebilir. Bu onun doğal hakkıdır. Ama konuşma denemesini nasıl yaptığınız önemlidir. Kendisiyle konuşmak isteyenin onun durumunu tamamen kabul etmesi, böyle bir konuşmanın en uygun zeminini oluşturur. Depresif insan dört bir yanda büyük endişelere sebebiyet verecek şeyler görür. Tüm dikkati her yerde hazır ve nazır bulunan zorluklara dönüktür. Her şey pek düşündürücüdür. Dünya ve insanlar çelişkilerle doludur. Ve o, insanın ne kadar çabalarsa çabalasın bunu asla değiştiremeyeceğinin azabını çeker. Sadece nafileliğini görürseniz hayatı sürdürmek pek mümkün değildir. Zemin her yerinden çatırdıyor, her adımda çukurlar açılıyorsa tek bir adım atmaya cesaret verecek motivasyonu bulamazsınız. Geriye ümitsizlik kalır. Yaşam ve ölüm meselesini zaten etkisiz kılacak şekilde yasaklar ve tabularla savuşturmak yerine atak bir tutumla masaya yatırmak gerekir. Evet, hayatı terk etmek ilke olarak bir olanaktır. İnsanın kendini öldürmesi eskiden olduğu gibi bir cinayet değildir söz konusu olan. Gerçi kasıt unsuru eksik değildir ama alçakça saiklere dayanan hainlik yoktur. Kimse bundan ötürü itham ve mahkum edilemez. İnsan zaten hayatı reddedebilen bir mahluktur. Yaşama mecburiyeti, yaşamak zorunda olan yükümlülüğü anlaşılır bir kavram değildir. Ölmeyi tercih etmek, yaşama sanatının bir seçeneğidir. Seneca daha milattan sonra birinci yüzyılda Lucilius'a etik üzerine mektuplarında söyler bunu. Tayin edici hayat memat sorularını ilke olarak yaşamayı isteyenlere de yöneltebiliriz. Ne yaptığınızı gerçekten biliyor musunuz? İyi düşündünüz mü? Bütün zorluklardan azade, bilinçli bir karar mı verdiniz? Hayat sahiden kendi başına bir değer midir? Hayata kendi başına bir değer atfeden varoluşsal tercih, şayet yaşamayı tercih etmeme seçeneğinin sunulduğu bir zeminde yapılırsa daha inandırıcı olacaktır. Hayat ancak ölümle olan çelişki içinde anlam ve değer kazanır. Dolayısıyla bizi yaşama kararlılığına sevk eden ölüm meselesidir. Hayatı bu konuda bir yargıda bulunmaksızın öylesine yaşar giderseniz, hayat belirlenimsiz, yüzeysel, rastgele olur ve onun gerçekten sahibi olmazsınız. Böyle düşünmek tehlikeli midir? Kuşkusuz kendini öldürmenin sırf düşüncesi bile tereddüt anında bu yolu tutma tehlikesini barındırır. Ama bunun gibi tehlikelerin olmadığı bir hayat yaşamak zaten hiç yaşamamak gibidir. Bu arka plana dayanarak intihara dair belirleyici soruları daha iyi değerlendirebiliriz. En uç durumlarda serbest bir seçim yapılabilir mi?
Bu adımı atma özgürlüğümüz kısıtlanmış olabilir. Bir perspektif yanılsaması hayata bakışımızı kaydırmış olabilir. Bazı şeyler de bu nedenle tamamen anlamsızmışçasına kapkara görünebilir. Aşk ıstırabında olduğu gibi. Veya anlamla dolu, pespembe görünebilir. Aşk coşkusundaki gibi. Hayat nasıl bir şeydir sahi? Belli değildir ama bütün kanıtlar hâlihazırda göründüğünden ibaret olmadığını gösterir bize. Her zaman başka perspektiflerden bakmak mümkündür. Ve bu perspektiflerin hiçbirisi olanakların bereketini tüketmez. Anlık bir bakış açısına dayanarak öyle uzun erimli bir tercihte bulunmamak mümkündür. Ama akıllıca olmaz. Hem bu sonradan pişman olunacak bir kararsa ne olacak? Bu tasavvur edilebilir gelmiyor. Ama pişmanlıklarla kararacak bir sonrasının olmayacağını kim kesin kes iddia edebilir? İntiharın kendilerine yegane çözüm gibi görünmüş olduğu ve bir biçimde bu durumu atlatmış olan birçok insanın deneyimleri, geriye dönüp baktıklarında o zamanki tutumlarını dar görüşlü bulduklarını ve bunu nihai sonucuna vardıramadıkları veya son anda bundan alıkondukları için memnun olduklarını ortaya koyuyor. Anlam deneyimi gibi anlamsızlığın deneyimi de bakış açısına bağlı görünür. Hayatta ve dünyada hiçbir şeyin mi herhangi bir anlamı yok? Ama hiç kimse hayatı ve dünyayı bunu kesin kes iddia edecek kadar kuş bakışı göremez ki. Böyle bir bakış açısına dayanarak nihai bir karar vermekte bir keyfilik vardır. Anlık veya daimi bir çaresizlik bunu gözden kaçırtamaz. Bir intihar niyetinde ancak şüphe götürmez bir kaçınılmazlık halinde aslına bakarsanız sadece insan şifasız bir hastalığa veya tahammül edilemez bir teröre maruz kaldığında daha az keyfi görünür. O zaman bile anlık kararla değil, düşünüp olgunlaştırarak. Yalnızca kolaylaştırıcı imkanlar sağlayan ölüm yardımı kuruluşlarının sunduğu türden bir pasif ölüm yardımı alındığında bile aktif bir eylem söz konusu olabilir. Fakat Norveçli ma- maceracı Thor Heyerdahl'ın iki bin ikide seksen yedi yaşındayken deneyimlediği türden pasif bir eylem de gerçekleştirebilir. Kendisine beyin tümörü teşhisi konması üzerine gıda almayı, sıvı almayı, ilaç almayı bıraktı ve kısa süre içerisinde öldü İtalya'daki evinde. İntihar, aktif ölüm yardımı alındığında da pasiftir. Ne var ki insanın kendisiyle ilgili bizzat icra edemeyeceği, bu nedenle aktif yardıma ihtiyaç duyacağı böyle bir karar, kendine özgü bazı sorunları beraberinde getirir. Kaçınılmaz olarak başkalarının da sorumluluk dairesine çeker. Bununla ilgili gösterilmesi gereken dikkat ve özenin gereği bazı yasal düzenlemelerle lüzum duyulur.
Ölüm isteğinin gerçekten bir insanın iradesine mi yoksa onun ölümüyle elde edeceği mirasa bir an önce kavuşmak ve bir bakım masraflarından tasarruf etmek isteğinin bir yakınının arzusuna mı bağlı olduğunu tek tek her vakada nasıl ayırt edilecektir? Mafya da aktif ölüm yardımı hizmeti sunar ve onun ölüm adaylarının gerçek niyetini yeterince sorgulamaktan imtina etmek için kendince iyi sebepleri vardır. Bu nedenle Hollanda'da uzun süredir uygulanmakta olan düzenlemeler anlamlıdır. Ölüm arzusu iyi düşünülmüş olmalı ve müteaddit defalar ikrar edilmelidir ki anlık bir duygusal dalgalanmaya dayanmadığından emin olunsun. Hekimler birbirlerinden bağımsız olarak ölmek isteğinin şifasız bir hastalığı olduğunu ve kararı bizzat eyleme dökemeyeceğini onaylamalıdırlar. Aktif ölüm yardımı ancak ondan sonra ve herhangi bir başkası tarafından değil, bir hekim tarafından sağlanabilir. Verilecek kararla ilgili anlamlı ölçütler koymak için her şeyden önce iki şeyi gözetmek gereklidir. Kendi kendini gözetmenin beraberinde getireceği soru şudur. Kendi kendine böyle bir şiddet uygulamak, hele benliğin aksi kanaatinde olan yanlarını düşünürsek, kendi benliğine adil davranmak olur mu? Başkalarını gözetmenin beraberinde getireceği sorular da vardır. Kişinin attığı adımın onun benliği için önem taşıyan başkalarına ifade edeceği anlam üzerine yeterince düşünülmüş müdür? Onlar, benin ölümüyle ruhen veya madden kötü bir duruma düşmeyecekler midir? Meğer ki niyet tam, bu, tam da bu olmasın. Geride kalanların sırtına zorluklar yüklemek, onlar üzerinde uzun süre çıkmayacak bir iz bırakmak, onları ifa edilmiş bu ölümü anlamlandırmaya dönük sonu gelmez bir çabaya mecbur kılmak. Çünkü tam da böyle bir ölüm, yaşayanları bitmek bilmez bir huzursuzluğa sürükler. Benim yüzümden mi? Neyi yanlış yaptım? Gözden kaçırdığım bir şey mi oldu? Ne yapabilirdim? Mevcut duruma her şeye rağmen katlanmayı tercih etmeyi sağlayacak savlar bunlar olabilir. Blumfeld grubunun bir şarkısında Neuer Morgen, Jens von Jedem albümü. Yeni Sabah, herkesin ötesinde. Vazgeçme, koy verme der. Birçokları kendisi için ve vaziyeti için tam zamanında en uygun sözleri ve en uygun sesi burada bulmuştur. Alternatif, başka türlü mutlu olunacak bir hayattır. Yaşarken hep kat etmemiz gereken ümitsizlikleri dışlamayan ama her tutamağı zamanla zayıflatan o çaresiz ümitsizliğe engel olan, mutsuzluklarla birlikte yaşanabilen bir hayat.